Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Çok ama çok keyifli bir dersle karşınızdayım. Çünkü aslında bu pek de bir ders değil. Ne peki? Çok güzel bir duyuru arkadaşlar. Bakın, önümüzdeki dersimizde size bir test uygulayacağım sevgili öğrenciler. Yani bir sonraki videom bir testten oluşacak. Bu test ne olacak biliyor musunuz bu testin adı arkadaşlar? Bu testin adı Özgür Hoca'nın seviye belirleme sınavı olacak. Yani ne demek? Seviye belirleme sınavı ne demektir arkadaşlar? Ben bu sınavdaki sonuçlarınızı göreceğim. Yani her birinizin bireysel öğretmeni olmaya adayım. Size diyorum ki kanalıma abone olduğunuzda ve bir sonraki dersimdeki seviye belirleme sınavını yapıp bana gönderdiğinizde şunlarla karşılaşacaksınız. Bir, tabii ki bu seviye belirleme sınavından kaç aldığını öğreneceksin. Ama bu alıştığınız seviye belirleme sınavlarından değil ha arkadaş. Bu Özgür Hoca'nın seviye belirleme sınavı. Ona göre alışıldık bir şey değil. Kaç aldığını tabii ki göreceksin sınavdan. Ama ikincisi ve en önemlisi benden kişisel bir notla arkadaş. Ahmet diyeceğim, Ahmet. Kimse gönderen arkadaşım. Bak kardeşim, çok güzel gelişmiş İngilizcen. Dersleri kırkıncı dersten itibaren dinlemeye devam et. kırka kadar sende sorun yok diyeceğim. Hani işte orada yüz yirmi yüz otuz ders var değil mi arkadaşlar? Diyeceğim ki Ahmet'e, Ahmet ilk kırkı sende cepte aslan kardeşim, hadi devam. Ayşe'ye diyeceğim ki Ayşe fiiller Allah Allah ne kadar güzel. Ayşe sen hiç gerek yok senin zaman kaybetmene. Sen videoları beklemeye devam et. Sıradan devam et. Yani her birinize spesifik olarak diyeceğim ki sen eğer şu videodan itibaren düzenli bir şekilde izlemeye devam edersen İngilizce öğreneceksin diyeceğim her birinize. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bir tane manyağın teki diyor ki size sizin öğretmeniniz olmaya adayım diyor. Öğretmeniniz olmak istiyorum diyor. Bu testi yapacaksınız. Kanalıma abone olacaksınız. Sonra göndereceksiniz. Ben size diyeceğim ki şu videodan itibaren izleyin. İzleyeceksiniz. İngilizce öğreneceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bir de tarihe not düşmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Tarihe not düşmek istiyorum. Çok önemli bir dersle karşı karşıyayız. Tahtaya bir soru yazıyorum. Tahtaya bir soru yazıyorum. Ee, if you have a lot of money, If you have a lot of money. Eğer demek arkadaşlar, bilmeyen için eğer. Yani eğer senin o bir sürü paran olursa diyor, değil mi? Varsa diyor. Eğer senin bir sürü paran varsa. Bak. Where do you want to live? Where do you want to live? Nerede yaşamak istiyorsun? Nerede yaşamak istiyorsun? Yani parayla ilgili hiçbir derdin yok. Nerede yaşamak istiyorsun? Where do you want to live? Ve what do you want to do? Ne yapmak istiyorsun, değil mi? Ne yapmak istiyorsun? What do you want to do? Şimdi bu soruların anlamını dahi bilmiyor olabilirsin sevgili öğrenci. Bugün ayın kaçı arkadaşlar? yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç. Benim kanalımı takip eden bütün öğrencilerimden beklediğim tek bir soru var. Bu, bu videoyu zaten açılış videosu olarak koyacağım. Bu açılış videosunun altına öğrencilerimden beklediğim tek bir şey var. Bu videoyu ilk izlediklerinde kendilerine şöyle bir işte beş on dakika vakit verecekler. Akıllarına ne geliyorlarsa hiç utanmadan, sıkılmadan açıklamalar bölümüne yazacaksınız arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü kendinizi test edeceksiniz. Zamanın bu tarihinde belki sen bu videoyu altı sene sonra bulacaksın sevgili öğrenci. Ama şu soruya yorumlar bölümünde, bu videonun yorumlar bölümünde senden şu soruya gönül rahatlığı, hiçbir şeyden korkmadan, aman Allah bana insanlar ne diyecek, linç ederler mi beni? Arkadaş yemin ediyorum sayfada linç yapan, insanın yazdığı şeyle dalga geçen, o da öyle olur mu diyen arkadaşı anında atacağım siteden. Öyle bir şey olmayacak. Tamam mı? Biz bizeyiz. Öğrenmek için buradayız. Yok öyle dalga geçmek falan yok. Yok. Öğreneceğiz. Buna, buna arkadaşlar samimiyetle benim her dersimden beş para almadan ücretsiz öğrenmek üzere benimle birlikte olan arkadaşlardan dolayısıyla iki şey rica ediyorum. Bir, lütfen bir zahmet kanala abone olun arkadaşlar. Ayıp yani. Değil mi? Kanala bir zahmet abone olun. İkincisi, bu videodaki açıklamalar bölümüne İngilizce seviyeniz ne olur? Belki harika bir mektup yazacaksınız diye oraya döktüreceksiniz. Olsun. Belki size de katabileceğim bir şeyler vardır. Belki bundan altı ay sonra bu mektuba belki başka bir zamanda bir cevap veririz.
Belki aynı mektuba zamanın bir anında cevap veririz ve karşılaştırırız. Yani Özgür Hoca ile belki de üç yüz altmış beş tane dersi izledikten sonra, bir yıl sonra yani, belki şu an tahtada yazan cümleyi cevap vermeyi belki bir de sene sonra, bundan tam bir sene sonra, benim videolarımı keşfettikten tam bir sene sonra yeniden test edin. Gelişimi sizler görün arkadaşlar. Vereceğiniz cevabı, dolayısıyla bir seviye belirleme sınavı olsun o da. Ama bu sefer siz kendi yazdıklarınızı test edin. Bu videonun altında şu anda yazarken utanç duyduğunuz o metinleri birbiri ardına bu sorunun cevabı olarak görmek istiyorum. Bu soruya cevap veren tüm öğrencilerin sınav kağıdını bizzat ben bakacağım. Diyeceğim ki kardeş bak şunları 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 yaparsan İngilizce öğreneceksin. Kardeşim bak durum bu çok kötü. Neyse bak doğruyu söyleyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Yani okulların yaptığı gibi senede yüz elli bin lira alıp yalan söylemeyeceğim size. Doğruyu söyleyeceğim çocuklar. Neyse. Siz de karşı karşıya çalışacaksınız, çalışacaksınız. Çalışırsanız bak bu yöntemle öğreneceksiniz yahu. Aslan arkadaşlar ya. Çok güzel günler bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım. Tüm abone bugüne kadar olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı okuyorum. Hoşuma gidiyor. Lütfen yapın. Her biriniz. Abone arkadaşlarıma bak, gözünün içine bakıyorum. Bu soruyu cevaplayacaklar ve oraya koyacaklar. Bu videonun altına koyacaklar. Bu videoyu da açılış videosu yapıyorum. Anlaştık mı? Sınav dersinde görüşmek üzere. Mükemmel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Çözeceğiz bu işi.